Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LOL Konfeti Pop yaptım evde kendimce. Böyle. Bu arada arkadaşlar <laughs> içinde konfetiler yok. Yapamadım konfetileri. Yani konfeti yokmuş gibi algılayın lütfen. Şöyle ilk katmanımı açtım. İçinden direkt bir mesaj çıktı. Kirazla bomba. Evet, bunu bir köşeye alalım. Şimdi bu katmanımızı açıyoruz. Bu katmanımızdan bir şey çıkmadı efendim. Ve evet arkadaşlar, LOL Surprise eşyalarımıza ulaştık. Şunu bir kenara alalım. Şimdi evet, sıra bunlarda. Hemen şunları yere koyayım. Şunu atayım gitsin. Şöyle arkadaşlar çok güzel. 3 kaç tane bilmiyorum. Bu bebeğimiz, bunu kenara koyuyorum. Bu arada şöyle hemen bu yanımızda dursun. Acaba hangi karakter arkadaşlar? Bakın şurada topuz var. Acaba hangi karakter? Neyse. Bu ne acaba? Aynen elbise bu. Elbise en son açalım. Ayakkabıyı da en son açalım. Bunu en son açalım. Tamam, bunu en son açalım. Görmemişsinizdir umarım. Onu da en son açalım. İlk önce bunu açalım. Bir gözlük. Ay koptu. Ben bunu arkadaşlar yapıştıracağım. Yapıştırıp geleyim. Arkadaşlar yapıştırdım. Evet, şimdi koyayım bunu. Şuraya koyayım alanları. Doğru. Bunun içi nerede? Tamam, burada. Kenara atayım. Buruşturmayayım, belki kullanırım. Bu ayakkabı. Bu suluk arkadaşlar. Bebeklerimizin su içtiği şey. Arkadaşlar ben bunu size göstermeyeceğim. Tahmin edebilirsiniz adını. Ya da göstereyim ya. Yorumlara yazın arkadaşlar, yorumlarım açıksa. Ayakkabı. Ayakkabı da kırmızı ayakkabı. Kırmızı. Şöyle. Şimdi son olarak da elbise. Zaten elbiseyi görünce ismini tahmin edemeyenler bile tahmin edebiliyor. İsmi ben bilmiyorum bu arada. Ve de Cherry Bomba herhalde adı. Yani kirazın İngilizcesi cherry herhalde. Bir tane arkadaşımdan duymuştum. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Evet. Bebeğe ulaştık. Arkadaşlar bebek koptu. Onlar hep geliyorum. Arkadaşlar evet, şimdi ben bu bebeği yapıştırdım. Hem onardım hem de buraya yapıştırayım dedim. Şimdi sırada elbiselerini yapıştırmak var. İlk önce ben elbisesini yapıştırmak istiyorum. Hemen açayım piritimi. Yani yapıştırıcımı açtım. Şöyle süreyim arkadaşlar gözünüzün önünde.
Öyle sürdüm. Şimdi yapıştırıyorum. Şimdi şöyle görünüyor mu bir bakayım kamerada. Ay düştü. Kim? Hepsi görünmüyor. Birazcık daha şöyle alayım kamerayı. Tamamdır. Şimdi tam görünüyor. Hemen şöyle. Hemen evet yapıştıralım. Şimdi ne yapıştırsam? Suluğunu en son yapıştıracağım. Ayakkabılarını yapıştırayım. Hemen. Ay hadi. Ay. Lay lay la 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 la. Arkadaşlar ben bazen mesela böyle bir şey yaparken çok zaman geçiyor. Ve de ben bazen çok rahatsız oluyorum. Mesela annemle konuşurken falan bazen çok zaman geçiriyorum. Ya da hani şöyle bazen oyuncaklarımla oynarken zamanımı çok geçiriyorum. Oyuncaklarımla anneyle konuşuyorum falan. O annemle konuşurken o anlamda bazen oyuncaklarımla oynarken oyuncağı anne yapıyorum. O benim annem gibi oluyor. Yani arkadaşlar yaşımız küçük, yapabiliriz böyle şeyler. Yani arkadaşlar yani herkese göre bir şey diyemeyeceğim. Belki beni büyük insanlar izliyordur. Yani onlar da haklı tabii. Oyuncak oynamayı sevmeyebilirler ama ben çok seviyorum. Büyüdüğümde de hala seviyor olabilirim. Hala oyuncak videoları gelebilir. Yani ben farklı bir kızım arkadaşlar. Yani bir gün mesela böyle çok eğlenceli videolar çekiyorsam bir günde bazen böyle garip videolar çekiyorum mesela. Bir gün CapCut'tan uygulama çekiyorsam yarın CapCut'tan uygulama çekmiyorum filan. Neyse arkadaşlar. Hatta bu etiketi de yapıştırayım. Mesajı yani. Bunu da yapıştırayım. Arkadaşlar bu arada yorumlarım açıksa bu bebeğin şeyini, bu bebeğin adını yazar mısınız yorumlara? Yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ona göre yorumlarım açıksa tabii arkadaşlar. Ona göre altında ismini yazacağım ve de altına da yapıştıracağım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir dakika ayarlayacağım. Hadi size de göstereceğim. Şöyle mi göstersem? Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bebeğimiz böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar bebeği. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.